Bandırma'nın en büyük sivil örgütlerinden Bandırmaspor'un taraftar grubu Kronikler bir kez daha sosyal sorumluluk örneği gösterdiler. Topladıkları yaklaşık 250 kilo kapağı Bandırma Engelli ve Engelli Aileleri Derneği'ne teslim ettiler.
Bandırmamızın en büyük taraftar gruplarından birisi Kronikler. Mavi kapak kampanyamıza destek için yaklaşık 250 kilo civarı bir kapak getirmişler. Bugün o tribünleri dolduran binlerce pırlanta gibi çocuğumuzun sadece bağırmaktan başka bir şey bilmiyorlara cevap olmuş bu kelime. Ben oradaki tribündeki tüm genç dostlarımızı bu duyarlılıklarından dolayı tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Bandırma'nın gençleri hepsi birer pırlantadır. Bundan dolayı tribün lideri Özgür kardeşimize teşekkür ediyorum. Abimiz de burada. Herhalde bu kampanya için abimiz de bir kelime söyler.
Çok güzel bir kampanya. Herkesin katkısını bulmasını canı gönülden dileriz. Ama Bandırmamızın en büyük taraftar grubu olan 10.5 Kronikler grubuna biz huzurunuzda teşekkür ediyoruz.
Tebrikler.
Bu kapakları başta Biz Bize Pub işletmecisi Süleyman abimiz de çok büyük destek oldu bu kampanyamıza.
Evet, evet.
O öncü oldu.
Devamı gelecek.
Devamı da getirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah gelecek, evet.
Devamlı bu tür organizasyonlarda, sosyal etkinliklerde her zaman ön planda olmak için çalışmalarımız devam edecektir.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler gençler hepiniz.
Teşekkür ederim.